Gitti, ben gideceğim önce. Ben. Önce ben. Ben alacağım.
Ya. Gel.
Ben alacaktım Arya.
Aldım. Bak.
Nereye atacaksın?
Buradan.
Arya bak, Arya dönüyor. Bak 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 bak, elime bak, elime bak. Dönüyor. Koş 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 koş. Onlar hep kuru yaprak kızım. At bakayım topu. Bunlar hep yaprak kızım. Gazel.
Ha, bekle.
Bak böyle.
Ha, bekle.
Tamam.
Vurma. Oldu bak.
Değil bir tane olmadı. Bunlar yaprak. Bunlar doğanın kendisi. Anladın mı?
Gelmesin buradan.
Gelmesin. Tamam. Böyle bak, bu ağaçların yaprakları düşüyor düşüyor. Yazın tekrar çıkıyor kızım.
Aa.
Tabii. Bak.
Çekil. Çekil.
Biriktiriyor musun yaprakları?
İki tane var.
İki tane. Onları da al. Onları da al. Getir. Tamam.
Bunu var.
Çok güzel.